Bu hafıza tekniğiyle alüvyal set göllerini bir daha asla unutamayacaksın. Hadi başlayalım. Fotoğraf inceleyelim. 3 tane asker var. Soldaki askere baktım. Hatırladınız mı? Cem Yılmaz'ın filminde Komutan Logar. Evet, bunun ismini değiştirdik. Ne oldu adı? Mogan oldu. Mogan Gölü. Komutan Mogan artık bunun adı. Mogan Gölü bir alüvyal set gölüdür. Karşısındaki asker Komutan Mogan'a sinirlenmiş. Komutan Mogan diyor ki bir cisim yaklaşıyor sanki. Asker sinirleniyor ve emir veriyor. Ne yapıyor? Emir veriyor. Eymir Gölü bir alüvyal set gölüdür. Hemen dışarıya doğru bakıyoruz. Bir sürü çam var. Çamlar içerisinde bir göl oluşmuş. Gölümün adı bakın burada yazıyor. Çamiçi Gölü. Buzdolabına döndüm. Buzdolabında bir fotoğraf gözüme çarpıyor. Evet, neresi orası? İstanbul Boğazı. Hatırladık mı? Boğaz Köprüsü. Altında Marmara Denizi. Hemen yazıyorum o zaman. Marmara Gölü bir alüvyal set gölüdür. Yalnız parantez içinde söylüyorum. Bu Marmara Gölü Manisa'daki Marmara Gölü'dür. Alüvyal set olan Manisa'daki Marmara Gölü. İstanbul'daki değil tabii ki, orası bir deniz. Hemen indim. Aşağıda ne var? Masa. Masanın üzerinde bir sürü köy oluşmuş. Küçük küçük köyler. Ne onlar? Köyceğizler oluşmuş. Köyceğiz Gölü bir alüvyal set gölüdür. Çok hızlı tekrar ettim. Komutan Logar'dan Komutan Mogan. Diğer asker emir veriyor. Eymir Gölü. Çamlar içinde bir göl, Çamiçi Gölü. Buzdolabında bir fotoğraf, Marmara Gölü ve masa üzerinde onlarca küçük köy, Köyceğiz Gölü. Mogan, Eymir, Marmara Gölü, Çamiçi Gölü ve Köyceğiz Gölü birer alüvyal set gölüdür. Hadi bakalım sorularına geçelim. Akarsu ve sel sularının taşıdığı malzemelerin set oluşturmasıyla alüvyal set gölleri meydana gelir. Aşağıdaki göllerden hangisi alüvyal set gölü değildir? Hemen fotoğrafı gözümüzde canlandırdık. Ne yapıyordu? Asker emir veriyordu. Eymir, evet güzel. Komutan Logar'dan Mogan Gölü. Harika. Buzdolabının üzerinde bir fotoğraf vardı. Marmara Gölü. Masanın üzerinde küçük küçük köyler. Köyceğiz Gölü. Kim yok burada? Salda Gölü yok. İkinci sorumuz. Aşağıdaki verilen göllerden hangisi Ege bölgesinde Büyük Menderes Deltası yakınlarında yer alan bir alüvyal set gölüdür? Yine bir alüvyal set gölü söylüyor. Yine fotoğrafı gözümde canlandırdım. Komutan Mogan vardı. Çamlar içinde bir göl vardı. Evet, gördünüz mü? Çamiçi Gölü. Evet, cevabımız burada da A şıkkı. Üçüncü soruya baktım. Akarsu ve sel sularının taşıdığı malzemeler set oluşturmasıyla alüvyal set gölleri meydana gelir. Aşağıdaki göllerden hangisi alüvyal set gölüdür? Yine fotoğrafı gözümde canlandırdım. Masanın üzerinde küçük küçük köyler vardı. Köyceğiz Gölü alüvyal set gölüdür. Son sorum. Arkadaşlar bu soruyu size bırakıyorum. Bu sorunun cevabını yorumlara yazmanızı istiyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyen herkes sorunun cevabını yorumlara yazarsa en azından bu hafıza tekniğinin etkili olup olmadığını görmüş olacağız. Hadi bakalım bu sorunun cevabı sizde. Lütfen sorunun cevabını yorumlara yazınız.